Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Bolu Kartalkaya'daki kayak tesislerinde, Grand Kartal Oteli'nde çıkan yangınla ilgili gelişmeler devam ediyor. Bugün önemli bir belge ortaya çıktı. Bu belgeyi ilk olarak Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı duyurdu. Böyle bir belgenin varlığını ve Adalet Bakanlığı tarafından görevlendirilen bilirkişi heyetine bir takım baskıların söz konusu olduğunu yine Cumhuriyet Halk Partililerden e, duydu e, medya. E, fakat neydi bu rapor? Bu bilirkişi raporu çıkmış mıydı? E, neden bahsediyordu Cumhuriyet Halk Partililer? İşte bugün bu gelişme e, açığa çıktı. E, dün e, bilirkişi raporunun, yani Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un söz ettiği hani beş kişilik bilirkişi raporu e, hazırlanacaktı. beş kişilik bir bilirkişi heyetinin raporu. Bunlar da Bolu Başsavcılığı'nın altında işte altı kişilik bir e, savcılar heyeti vardı. E, onlara vereceklerdi bu raporu. Bu raporun içeriği belli oldu. Bu raporun içeriği belli oldu. Raporda neler yok neler, on üç sayfalık ama size bir takım çok önemli şeyleri söyleyeceğim. Yani olmayanlar, bu Grand Kartal Oteli'nde olmayanlar ve denetimde ortaya çıkmayanlar, biraz bunlardan bahsedeceğim. Örneğin bilirkişi raporu diyor ki bu otelde ilave çıkış ve kaçış merdivenleri yok. Olan yangın merdiveni de yetersiz. Bunu açıkça rapor söylüyor. Sonra başka ne söylüyor? İtfaiye su alma ağzı yok diyor. Yani itfaiye su alma ağzı orada bir depo olacak. İtfaiye araçları geldiği zaman kendi depoları bittiğinde oraya işte hortumlarını bağlayacaklar ve söndürme çalışmalarına devam edecekler. Bu yok. Sonra olmayan şeyler arasında mesela arkaya esas can kaybının yaşandığı en manzaralı odalar. Hani ora, oraya gidecek arkadan bir yol olmadığı için itfaiye araçları ulaşamamış ve oraya bir bir bina inşa edilmiş, böyle seyir terası gibi, ruhsatsız. Bunu da saptıyorlar. Yani bilirkişi heyeti bu ruhsatsız binayı da saptıyor. Bunlar ilk anda bizim dikkat etmediğimiz şeyler. Hani dünkü yayında söyledim ya, şey... E, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ağır hasar raporunu hemen verdi ve Turizm Bakanlığı'nın da bunu bir an önce binayı yıkması e, istendiğini e, kimin iddiası olarak biz duyduk? Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'ın iddiası olarak. Şimdi Tanju Özcan'ın verdiği açıklara da geleceğim. Ama şimdi bu konu esas sorumlular e, burada ne, ona bir bakalım. E, diyor ki Tanju Özcan, bu binayı bir an önce yıkıp delilleri karartmak istiyorlar. Delilleri ortadan kaldırmak istiyorlar. Şimdi bu çok ciddiye alınması gereken bir iddia. Nasıl olsa mühürlü. Nasıl olsa orada işte suç şeridi çekilmiş. Yani ne, nedir bu acele ne? Acele ne? Ee, İşte o orada iddia ortaya çıkıyor. Sonra başka neler yok? Mesela yangın algılama ve uyarı sistemleri yok diyor bilirkişi raporu. Hatta raporda öyle ayrıntılar var ki insanın hakikaten e, yani siniri yerinden oynuyor, öyle diyeyim. İnsanın siniri yerinden oynuyor. Bazı şeylerde hani yangın anında düğmeye basınız diye şeyler vardır ya. Yani onları koymuşlar oraya fakat kablosu yok. Yani orada süs gibi duruyor. Yani yaptın mı yaptın, var mı var. Fakat bastığınız zaman hiçbir şey olmuyor. Zaten yangın sistemi de son derece, yani yangın uyarı sistemi de son derece ilkel kurulmuş. Bütün binaya yangın şeyi duyulmuyor. Sadece görevli personel duruyor. Hatta şöyle bir ayrıntı da bilirkişi raporunda yine var. Bu on üç sayfalık e, şeyde Adalet Bakanlığı'nın bilirkişi raporunda diyor ki her binada bulunması gereken bir yangına ilk müdahale ekibi e, olması lazım. Başında bir personel olan, ama bu binanın o kadar kuytu bir yerine e, yerleştirilmiş ki ulaşmak mümkün değil, erişmek mümkün değil. Böyle saptamalar var. Sonra en önemli şeylerden biri, yani yangın algılama ve uyarı sistemleri olmadığı gibi, bir itfaiye deposu olmadığı gibi, ilave e, kaçış ve çıkış merdivenleri bulunmadığı gibi yağmurlama sistemi de yok. Yağmurlama sistemi, yağmurlama sistemi biliyorsunuz işte hani belli bir ısıya ulaşınca şeyde tavanda e, devreye giren yangın e, uyarı sistemi. Onlar da yağmurlama sistemini, yani işte bildiğiniz gibi sprey, e, su püskürtme sistemi, bunlar da yok diyor. Oysa bütün uzmanlar diyorlar ki yüzde doksan oranında bina içlerindeki yangınlar bu yağmurlama sistemiyle engellenebilir. Yangının büyümesi çıktığı zaman. Bütün bunlar yok diyor. Peki bütün bunların yok demesi sırasında başsavcılığın takdirlerine, kararı savcılık makamı verecek. Onun takdirlerine sundukları raporda bilirkişiler e, sorumlu kurum ve kuruluşlar diye, bu arada bir parantez açayım. Bir sorumlu kurum ve kuruluş, kişi, kurum ve kuruluşlar demiş rapor. Bir de kusurlu soru şeyler, kişi, kurum, kuruluşlar demiş. Şimdi sorumlu olunca yani en önemli sayılıyor. Burada saydıkları diyorlar ki bin dokuz yüz doksan yedi doksan dokuz tarihinde inşaat ruhsatı ve yapı kullanımı için kullanıma izin belgesi o zaman Bolu Bayındırlık ve İskan İl Müdürlüğü tarafından verilmiş. Şimdi böyle bir e, e, bakanlık olmadığı için Çevre Şehircilik ve e, İklim Değişikliği İl Müdürlüğü bundan sorumlu. Şimdi şu akla gelebilir. Ya arkadaş doksan yedi doksan dokuzda verilmiş bu izin. Neden şimdi soruluyor? Ama daha birkaç gündür yayınlarımızda diyoruz ya, ya binaları yangınlardan koruma yönetmeliği. Hani onun bazı maddelerini saydık. seksen dört, yüz yirmi dört, yüz otuz bir falan diye. Orada ne diyor?
Periyodik bakım, yani düzenli olarak bunların denetlenmesi ve bakımının yapılması lazım. Yapılmadığını demek ki saptıyor rapor. Demek ki değil, rapor yapılmadığını saptıyor ki e, şimdiki adıyla Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı İl Müdürlüğü'nü sorumlular arasında sayıyor. Birinci sırada sayıyor hatta. İkinci sırada iki bin dokuzdan sonra, yani iki bin dokuz Adalet Kalkınma Partisi hükümette artık, iki bin dokuzdan sonra ruhsat ve yapı kullanım izin belgesi veren, e, hayır belediye değil, belediye değil, Bolu İl Özel İdaresi, yani İçişleri Bakanlığı'nın e, altında Bolu İl Özel İdaresi bu vermiş. Bunu da e, sorumlular arasında sayıyor. Neden? Yani iki bin dokuzdan itibaren bunlar veriyor. Neden sorumlular arasında sayıyor? Aynı konuya dönüyoruz. Yani denetim e, ve e, işte denetiminin yerine getirilmesi. Denetim olunca diyor ki işte, işte ne bileyim kravatın eksik, gözlüğün eksik, bunları şu kadar sürede tamamla yoksa ben durdururum faaliyetini diyor. Böyle bir şey söz konusu bile olmamış. O arada teşvikler almış şey e, Grand Kartal Otel'in sahibi Halit Ergün ve şirket e, hükümetten teşvikler almış, işte ne bileyim sigortalar yaptırmış. Zaten şimdi göreceğiz mesela e, kusurlu şeyler arasında sigorta şirketini de sayıyor bilirkişi raporu. Devam ediyoruz sorumlular şeyinde, yani sorumlularda Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı'nın Bolu İl Müdürlüğü'nü saymış. Sonra e, ruhsat ve yapı kullanım izin belgesini veren Bolu İl Özel İdaresi'ni saymış ve neyi saymış arkadaşlar? İşletme belgesini düzenleyen Kültür ve Turizm Bakanlığı. Orada il müdürlüğü falan yok. Doğrudan Kültür ve Turizm Bakanlığı'nı saymış. Kültür ve Turizm Bakanlığı çünkü işletme belgesini düzenleyen ve denetiminden sorumlu makam. Yani biz birkaç gündür diyoruz ya, sade ben demiyorum yani. Ama e, şimdi hani Sayın Cumhurbaşkanı'na da buradan e, bir çağrıda bulunalım. Yani Sayın Cumhurbaşkanı, istifayı düşünmeyen Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'u görevinden almanız ve onun şirketi olan ve bütün bu turizm işletmelerinin pazarlamasını da yapan şirketlerden E T S'ye kay- kayyum atamanız sizi halkın gözünde küçültmez, tam tersine takdir e, duygularıyla yaklaşmalarını sağlar. En azından yapılması gereken bir işi yaptığınız e, kanısını uyandırır. Bence Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'un istifa ettirilmesi, görevden alınması da değil, soruşturmaya da uğraması ve bu şirketinin de nasıl bu denetimden uzak, kendi bakanlığının denetimine açık işletmeleri pazarladığı, buradan para kazanıldığı filan, bütün bunlar da soruşturulmalı.
Devam ediyoruz. Yani demek ki e, tekrar edeceğim çünkü tekrar etmeye değer, kusura bakmayın. Bunu tekrar edeceğim. E, diyor ki Adalet Bakanlığı'nın bilirkişi heyeti, sorumlular, bu, bu facianın sorumluları Çevre Şehircilik İklim Bakanlığı İl Müdürlüğü, Bolu İl Özel İdaresi ve Kültür ve Turizm Bakanlığı'dır. Tabii devam ediyor. Sorumlular sadece bunlar değil. Grand Kartal Otel işletmesi başlı başına sorumlu. Yani birinci dereceden onlar sorumlu, ötekilerin denetim ve izin sorumluluğu var. Sonra başta diğer şeyleri de sayıyoruz. Hani e, bazı tepkilere de yol açıyor ya, ya mimarlar niye gözaltına alındı, işte şunlar mühendisler niye gözaltına alındı. Diyor ki bilirkişi iki bin ikiden itibaren oteldeki iki bin ikiden itibaren iki bin ikinin özelliği ne? iki bin iki Temmuz ayında, daha Adalet Kalkınma Partisi iktidarda değil, iki bin iki Temmuz ayında bu binaları yangından koruma yönetmeliği çıkmış. Yani ilk o zaman çıkmış. Ondan sonra periyodik denetim diyor ya o yönetmelik. Yani burada hep dönüp dolaşıp aynı yere geliyoruz. Düzenli denetim yapıldı mı yapılmadı mı? Yapıldığı zaman yerine getirildi mi getirilmedi mi? Diyor ki iki bin ikiden itibaren oteldeki yangın sistemleri ve tadilat projelerinden sorumlu, aynı zamanda bakım ve onarımdan sorumlu mimar, mühendis, müteahhit, imalatçılar, müşavirler, yapı denetim ve işletme yetkilileri sorumludur bu yaşanandan diyor. Şimdi gelelim kusurlara. Hani başta olmayanları saydık ya, işte e, ne bileyim yağmurlama sistemi yok, yangın uyarı sistemi yetersiz, e, ondan sonra itfaiye e, hortum şeyleri yok, kaçış merdivenleri yok, hortum bağlantıları filan. Bütün bunlardan sayıyor. Kusurlu olanlar aynen sorumluluklarda birinci mevkide olan Grand Kartal Otel sahip ve yöneticileri. Yani içeride olan, şu anda gözaltına ilk gün alınmış olan Halit Ergün ve yönetim kadrosu. Yapı ruhsat vermeye yetkili merciler. Az önce saydık hepsini. Zaten kusurluların aynı zamanda sorumlu olduğunu da bilirkişi heyeti söylemiş. Yine e, az önce e, şey yaptık, sigorta eden şirket varsa diyor. E, bu da enteresan bir şey. Varsa diye eklemesi de enteresan. Yani e, yoksa da o sigorta şirketi acaba e, ne diyecek şimdi? Yani ben bu kadar candan sorumluluğum yok. Ben sadece önüme gelen işte şeyi imzaladım, verilen paraya bakarım mı diyecek. Yani ne diyecek e, gerekli belgeleri olmayan şeyleri, e, binaları sigorta ettiğine. Tabii sonunda diyor ki bilirkişi heyeti kararı e, savcılık e, verecek e, diyor. Bu önemli. Şimdi az önce sözünü verdiğim bir şeyi tamamlayayım. E, Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan. Şimdi Onun verdiği açık ne? Onun verdiği açığı size söyleyeyim. Şimdi baştan itibaren daha dakika bir gol bir Turizm e, Bakanı çıktı Mehmet Nuri Ersoy, dedi ki itfaiye sorumludur. İtfaiyenin olumlu belgesi var. E, Tanju Özcan da dedi ki ya biz sorumlu değiliz çünkü biz büyük şehir değiliz. Bu şehir alanının dışında. <clears throat> Tamam, burada e, haklıydı. Ama dünkü açıklamalarında e, diyor ki şey, şeyi yaptığı açıklamada, yani haklı kısmını söylüyoruz yani. Ya burada işte binayı bir an önce yıktırıp delilleri yok etmek, gerçek sorunların ortaya çıkmasını engellemek istiyorlar iddiası. Ciddiye alınması gereken bir iddia. Ancak e, bir de e, şunu söylüyor. Ya bu otelin yöneticisi, yöneticilerinden biri başvurmuş belediyeye. Gelin bir itfaiye denetimi yapın diye. Onlar da yetkililerini göndermişler ki itfaiye müdürünün bir akrabası olduğu iddiası da var ki bu da o da yani Tanju Özcan da reddetmiyor. Çok becerikli, zeki falan şeyidir. Yani e, iktidarı eleştiren bir parti bu. Haklı olarak ne diyor? Yani kayırmacılık, eş, dost, ahbapları işe alıyorsunuz diyor. E bakıyoruz burada da itfaiye müdürü işte dayısının oğlu mu neymiş bir akrabası. Yani başka zeki, yetenekli kimse yokmuş, dayısının oğlunu bulmuş. Neyse dayısının oğluysa artık. Ondan sonra e, bu ayrı. Bir de şu var yalnız. Şimdi o itfaiye e, otel yetkilisi itfaiyeyi gelsin denetlesin diyor. İtfaiye gidiyor, açıklarını buluyor. Diyor ki şunlar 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 düzeltilmeli. A, düzeltilmeli deyince hemen e, otel idaresi geri çekiyor başvurusunu. Geri çekince belediye başkanının ne yapması lazım? Bu açıklar can kaybına yol açabilir açıklar. Ne yapması lazım? Bildirmesi lazım. Nereye bildirmesi lazım? Ya bir kere bakanlığa bildirebilir. Kültür Turizm Bakanlığı'na, Şehircilik Çevre Bakanlığı'na, valiliğe bildirebilir. Diyor ki e, benim yetkim yok. Ya bu bildirimde can kaybı e, ihtimali olan şeyde bildirim için yetkiye mi bakılır? Hadi o bıraktık onları bir kenara. Baş, yani Bolu Savcılığına, Başsavcılığına, Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda mı bulunamazdı? Suç duyurusunda da bulunamaz mıydı? Yani bunun için bir yetkiye falan ihtiyaç yok. Ee, siz de ben de herhangi bir vatandaş yanlış gördüğü bir şey için gidip suç duyurusunda bulunabilir. Bunun için yetkiye falan ihtiyacı yok. Yani burada e, şimdi her şeyi yerli yerine koymamız lazım. Ama çok önemli bir göstergeyi de sizinle paylaşmak istiyorum. Ee, hani Adalet Kalkınma Partisi'ne yakın medya, e, yakın gazetelerden, bunların televizyonları da var.
Hürriyet, Milliyet, Yeni Şafak, Türkiye gazeteleri o ilk gün sadece e, belediye başkanına e, yöneltilen suçlamalardan vazgeçmiş görünüyor bugün. Yani nesn, daha nesnel bir şekilde her şey çıkabilir, sorumlu kimse o yargılansın filan şeyinde. Sadece Sabah ve Akit e, gazeteleri hala tek sorumluyu belediye başkanı olarak göstermeye devam ediyorlar. Fakat bu bilirkişi raporundan sonra acaba bu meslektaşlarımız ne diyecekler, nasıl yaklaşacaklar? Doğrusu ben de bunu merakla bekliyorum. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.